Çok az malzemeyle efsane bir kurabiye olacak. Bunun içerisine de kakao, çikolata atacağız.
Bunu atacağım. Bu seninkisi burada bak.
Hı hı. Ha, sen onu üstüne hazır ayırdın.
Evet.
Tamam.
Sadece yumurta konusunda biraz endişeliyim.
Bir de tere.
Kıvamına göre atarız bir tane daha gerekirse.
Tamam. 250 gram sürülebilir çikolata. Bu kahvaltıda kullandığımız çikolatalardan olabilir. Bir adet yumurtamız var. 100-150 gram kadar da unumuz olacak. İç dolgusu için yine 100 gram sürülebilir çikolatadan kullanacağız. Yarım çay bardağı da fındık kullanacağız. Bir elimi yıkayayım, geliyorum hemen. Şöyle Peygamber Efendimizin sünnetini de yapalım. Yani almadın mı? Pahalı mı aldın? Onu mu diyorsun Yüksel Bey?
Ne almış?
Ha, tamam. Sen şimdi ucuz mu aldın, pahalısını mı aldın? Tamam, onu boş ver.
Bu sürülebilen bildiğimiz markanın çikolatası. Bu bende vardı. Bunu almadı bugün.
Ha, şey diyor, uygun çikolata alabilirsiniz, hani masrafa girmeyin diyor.
O öğleden sonraya sür.
Sürülebilir uygun çikolata kullanın.
<laughs>
Şöyle önemli bir şey yap. <laughs> Ekrandan da kendimi görüyorum ya efendim. Efendim çok gerçekten lezzetli bir tarif olacak. Bakın böyle koyduk. Üzerine de bir adet yumurtamızı kırdık. Hadi bismillah.
Bir çırpıp şey yapmak istiyorum Nermin.
Evet.
Yumurtadan çok emin değilim.
Şöyle bir çırpalım. Birazcık sulandıralım bu karışımı.
Hı hı.
Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün birkaç malzemeden şıkır şıkır bir menü efendim. Bir de bir eldiven isteyeceğim. Ellerimin arası tırnaklarım çikolata olmasın. Sonra çıkmıyor. Bir de böyle kir gibi gözüküyor ya, hiç hoşlanmıyorum o durumda. Efendim çok güzel bir yayın olacak. Bayat ekmeklerimizi değerlendireceğiz. Çöpe atmayacağız. Ramazan ayı geliyor. Ve bayat ekmeklerimizi nasıl değerlendirebileceğimizi, nasıl güzel bir sahur önerisi hazırlayacağımı az sonra göreceksiniz. Çok güzel otlu bir ekmek yapacağız. Ve bunu gerçekten evde kalmış ekmeklerle yapacağız. Hepinizden de rica ediyorum. Varsa evinde ekmek getirseydin Yüksel.
Yumurta yeterli mi sence? Hiç sanki değil mi?
Bir tane daha alabilirim ya.
Ya ben de bir şüphe ettim ama yıkadım onu.
Kaldırır. Alayım bir tane. Önüne geldi, kıyamam. Gel.
Şey geldi.
Çikolata gelmiştir.
Yapacak bir şey yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şöyle
Yumurtaya emin olamadığım için böyle bir hani şu sıvılığı kontrol edip koyalım.
Şöyle.
Değil mi?
Birazcık sulu olması gerekiyor. Çikolatamız bizim bir tık katıydı. O yüzden herhalde 2 yumurtaya koyduk.
İkinciye ekledim.
Ama siz şöyle bir akışkan kıvam elde ediyorsanız ikinciyi koymanıza gerek kalmayacak. Bazen yumurta boyu da küçük veya büyük olabiliyor. Şöyle iyice alayım da ziyan olmasın.
Ucuz diye Yüksel Bey small yumurta tercih ediyor. O yüzden biz böyle <laughs> sıkıntıya girebiliyoruz. Siz girmezsiniz medium veya large alırsanız. <laughs> Kendi söyledi, ben söylemedim, söyletmedim yani. Şimdi şöyle bir yoğurma yapacağız. Hop. Ah, mis gibi. İçerisinde kabartma tozu yok. Bilginiz olsun, soracaksınız çünkü.
Yumurtasıyla mis gibi kabaracak.
Şu ekstradan şeker koymuyoruz. Çikolatanın kendi şekeri yeterli. Ve ona göre de ununu ekleyeceğiz.
Nermin elbisene bayıldım ha.
Değil mi? Ben de çok sevdim. Ben böyle elbiseleri seviyorum. İzleyicilerim de çok seviyor böyle. Teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel olmuş.
İzleyicilerim de çok seviyor böyle elbiseleri. Tuğba'cığımdan yine canım arkadaşım.
Bak iki yumurta kırınca unumuz yetmedi.
Vallahi bir tık daha un alacağız. Ya un her zaman söylüyorum, alabildiği kadar kullanmanız gerekiyor.
Dert değil.
Hamur elinizden ayrıldığında, kurabiye hamurları <clears throat> elinizden ayrıldığında tam böyle istediğiniz kıvamı yakalamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden nacizane tavsiyem dikkatli ve kontrollü ilerlemeniz. Bakın şu an artık toparlanıyor.
Hı hı, toparladı.
Çikolata birazcık zor toparlanır. Panik yapmayın ama çok lezzetli bir tarif olacak kesinlikle.
Çok da pratik var.
Çok da pratik. Çocuklar da böyle bayılır ya.
Vallahi maliyeti de düşük.
Özellikle şimdi çocuklar, bilmiyorum, benimkiler hep oruç tutar. Oruç tutuyorsa böyle sürprizler yapmak gerekiyor. Benimkiler şimdiden heyecana girdiler. Kerem birazcık zayıf olduğu için ona şey yapıyorum, böyle tutma falan diyorum ama 2 senedir tutuyor maşallah. Bu sene de Allah nasip ederse tutacak gibi gözüküyor. Biraz öksürüyordu sabah, aklım onda kaldı.
Bu ara hepimiz şey olduk Nermin ya.
Evet. Bizim de stüdyoya Yüksel Bey getirdi.
Vallahi bir grip hepimizi ziyaret etti yani.
Ondan sonra buradan Yüksel Bey'e bir gönderme yapayım. Şimdi Yüksel Bey hasta oldu. Sonra bizim görsel danışmanımız hasta olmuş bugün. Ya böyle işte, ne yapacağım?
Hepimizi bir ziyaret ediyor vallahi hastalık.
<laughs> Hepsini bulaştırırım, yaşasın kötülük diyor. Artık hafta sonu bile seni bana soruyorlar Yüksel.
Hep öyle.
Niye o kadar diyorlar, seni yoruyor diyorlar. Bu kadar kötü olmak zorunda mı diyorum. O da diyor ki yaşasın kötülük diyor dedim. Yapacak bir şey yok.
Ay hamura dokunasım geldi şu an benim de. Çok güzel oldu.
Hamur çok güzel oldu. Oyun hamuru gibi oldu.
Vallahi şuraya bak.
Biliyorlar kötü olmadığını Yüksel. Biliyoruz, söylüyoruz. Evet, bakın çok güzel kaliteli bir hamur elde ettik. Serpil senden bir kesme aparatı tık tık, hemen bunu ben hepsini aynı bezeye yapayım.
Hazır tatlım.
Bakın çok güzel, şunu da çıkartayım artık, vedalaşayım. Nasıl parlak görüyor musunuz?
Vallahi
Muhteşem. Şuraya tepsiyi de koyalım Serpil, sen burada onları hemen.
ben şöyle
Hop.
Vallahi bereketli bak. Ay şöyle elime yapışmasın diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olsun. Yiyenlere şifa olsun. Yapanlardan Allah razı olsun.
Bu büyüklük iyi mi?
Malzemeleri alandan Rabbim razı olsun. Bence iyi. Şimdi biraz aralarını boşluk bırakın efendim. Hemen bir oklava yardımıyla şekillendireceğiz. Bir tahta kaşık arkasında kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata da güzel olur. Evet, eritebilirsin istersen. Yüksel Bey reklam arasında. Seni kırmam yani, sıkıntı yok. Yani Yüksel Bey istemiş. Beyaz çikolata ne var?
Evet söyledi bana da.
Eritiveririz. Güzel bir fikir. Çünkü rengi aynı olmaz.
Bu az küçük oldu.
Evet, küçük olmasın. Hepsini aynı boy yapmaya çalışalım. Yani işte.
Ben bastırmıyorum. Oklavayla bastıracaksın diye. Sen bastırıyor musun?
Yo yo, birazcık yayvanlaştıralım. Bir tık sadece.
Şunu da koydum.
Ay, çok güzel bir hamur yani. Şu an bakın elimi yakın çekmenizi istiyorum hocam. Parlaklığı görün. Yani kurabiyenin bakar mısınız? Nasıl parlıyor?
Vallahi çok güzel.
Harika. Bakın ışıl ışıl. İçinde hiçbir şekilde bak yağ yok, hiçbir şey yok. Işıl ışıl yani bu görüntü ye beni dedirten görüntü efendim. <laughs> Şöyle güzelce yuvarlıyoruz. Ne diyeyim efendim? Ne diyeyim işte, benim de yapımcım böyle, ne yapacağım?
Titidi.
Söylenmez, söylenmez. Bu söylenmez diye de uyarıyor. Çünkü biliyor ki ağzımda bakla ıslanmıyor. Bu söylenmez diye de beni uyarıyor. Hani küçük çocuklara şey yaparız ya.
Nermin bir gün kaçırsana.
Hani anneciğim bak bunu burada konuştuk, bu burada kalacak, tamam mı? Pat girersin ortama, çocuk pat diye söyler. Hiç ikilemez.
Annem böyle demişti.
Şimdi ben de onun gibiyim yani. İşte tembihleriz, böyle bir de gözümüzü falan patlatırız. Ama bir bakıyoruz 2 dakika sonra pat diye
Şuraya mı koyayım araya? Ne dersin?
çocuk onu söylemiş işte. Çocuklar o yüzden günahsız melek diyoruz ya onlara biz. Onu ne yapacağız? Fındıkları mı basacağız?
Yo ben elime yapışacak diye düşünerek.
Şimdi efendim bakın şöyle, aman Allah'ım. Önceden fırınımızı da ısıttık. O kadar güzel bir hamur oldu ki bakın. Tamamen elinizden ayrılana dek unu verdik ve parlak kaliteli bir renk elde ettikten sonra bezelerimizi yuvarladık. Tepsiye tak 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 attık. En son aşamada çikolata ve fındıkla renklendireceğiz. Ay çok güzel olmadı mı? Vallahi çok güzel oldu. Şimdi efendim önceden ısıtmış olduğumuz 170 ila 180 derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık olarak 20-25 dakika içerisinde pişiyor. Tabii ki fırın ayarına göre renklilik, farklılık gösterebilir. Siz onu kontrol edin. Yani bırakmayın. Bak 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 bak. Uuu, harika. Bak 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 bak.
Reklama mı gideceğiz? Gidelim o zaman. Efendim ben kurabiyelerimi pişirene kadar çok kısa bir ara istiyorum. Sonrasında bayat ekmeklerimden yapacağım otlu ekmeğimizi ve tabii ki birçok çeşidimiz var. Sakın kaçırmayın. Şifreyle ve kazananlarla döneceğim. Ben ne dedim efendim? Reklam arasında dedim, hemen dedim pişireceğim kurabiyelerimi. Bakar mısınız? Aman ya Rabbim. 3 malzemeyle efendim. Bakın. Bakın. Buradan şöyle tek hamleyle kapattım. Bakın efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün muhteşem tarifler efendim.
Ay çok güzel oldu.
Gerçekten özenle seçiyoruz. Yeter ki siz sıkılmayın, bizi izleyin efendim. Biz de kalın lütfen, bizden ayrılmayın.
Çok güzel olmuş Nermin.
Öyle bir anlatıyorsun ki abla diyorsunuz. Yerinde duramıyoruz.
Ama bir şey söyleyeyim bak.
Direkt mutfağa dalasımız geliyor diyorsunuz.
Gerçekten bu ara tariflerimiz hem ekonomik hem pratik.
Bu çok hoşuma gidiyor.
Şu değerlendir yani buzdolabında ne varsa Allah bin bereket versin.
Yani 3 malzemeyle.
Çıkar koy kardeş mis.
Bir de şey versene. Tabağa koyacağım, sunum tabağını.
Ha dur vereyim. Şey beyaza koymayı düşündüm Nermin. Ne dersin ona?
Beyaz olur, güzel.
Şu yuvarlak beyazımız var ya.
Bizim burada bir makas.
Var var orada o da.
Şöyle bakın. Pastacı torbanız yoksa bir buzdolabı poşetiyle yapabilirsiniz. Şimdi bunu yakın çekeceğim. O yüzden böyle beyaz tabağa yapalım. Şöyle.
Şuna bak nasıl güzel olmuş çukurları.
Çok güzel.
Gamze gibi.
Bir de hiç bakın vanilya yok içerisinde, kabartma tozu yok. Yani güzel tarifler.
Vallahi.
Maliyeti düşük. 2 tane yumurtayla. Onları da yapacağım.
Şuraya bir tane daha alırım.
Şöyle koyayım. Hı.
Hay kurban olsun 4 tane kaldı. Bu Aytaç'ın Zafer'im, Rabia'nın biri de benim Nermin. Ah, şimdi sıcağıyla yayılacak o.
Serpil rejimde ya, yemeyecek. Öyle ağzından kaçtı. Niye sesin çıkmıyor? Vay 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 vay. İştah açıcı tarifler efendim. Serpil bu poşet patlayacak diye aklım çıkıyor.
Biraz daha büyüteyim. Büyüteyim mi şeyi peki değil.
Büyütürsek böyle çok rahat şey.
O zaman sakin sakin gidelim. İstersen ben doldurayım, sen fındıklarını kondur.
Dur. Versene bıçağı.
Heh, dur.
Ben şimdi bu evde olsam var ya. Neyse burada yapmayayım.
Diye değil mi? Ben de yapasım.
Yok, makas ver.
Benim de yapasım var onu.
Şöyle yapacağım. Yok, yapmam.
Finalde yapabilirsin.
Yapmam. Poşetin en sonunda ziyan etmemek için.
Ha.
Yani Efe büyümüş olabiliriz. Büyümüş gibi gözükebiliriz ama bakmayın yani bu kadar büyüdüğüme.
Olmadı ama. Dur. Dur ben geleyim.
Benim ruhum daha çocuk.
Sen elini çek.
Serpil çok geniş kestin ama.
Yok yok. Altın dikişli kısmı vardı. Bak bakayım. Küçük çay kaşığı vereyim mi?
Serpil. Serpil bol bol akıttı. Tamam. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ben çok küçük açmışım. Serpil kocaman açtı.
Yükseldik herkese batına göre.
Çatlar zaten, bir şey demezdi. Kendi göbeğini görmüyor. Kendinden önce gidiyor.
Hiç. Muzur çocuklar gibi hissediyorum. Sefer dur.
Bak.
O kabul ediyormuş göbeğini zaten. Onunla yaşamaya alışmış.
Hı hı, hep de öyle olur zaten.
Ay Serpil, onları da sen yap. Ay şuraya birazcık daha şey yapsana.
İstersen.
Allah'ım. Bunu beyaz çikolatayla yapın. Doğru söylüyor Yüksel Bey. O da çok hoş durur.
Biz aslında reklam arasında yapacaktık, unuttuk değil mi?
Unuttuk. Ben fotoğrafçı falan çekilince. Geldi. Geldi. Nar tanesi. Tamam Serpil.
Sen onu al.
Ben hemen detaya girmek zorundayım. Nur tanesi. Bak bunun ortasına fıstık da güzel olurdu ha. Yeşil yeşil.
Vereyim mi? O da var.
Yeşil fıstık. Kız versene bir lokma fıstık şöyle üstüne atıvereyim, yapışır ya çikolataya.
Her şeyimiz var. Dur getiriyorum. Heh. Bak bak işte. Rabia Aytaç.
Aman Allah'ım. Badem gözlü.
Hı. Bak.
Vallahi çok güzel.
Ona da size. Ha? Tabii. Tane fıstık mı istiyorsun, toz mu Nermin?
Toz toz. Gel bakayım evladım.
Ha.
Gel bakayım. Gel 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 vereyim gel.
Ne utandınız be?
Sen gözükmüyorsun Rabia, gel. Sıkıntı yok. Rabia yok. Heh, gözüküyor şu an. Al bakalım.
Erkek.
Al bakalım.
Nermin ablanın elini öp çocuğum, bir tane de ona ver.
Yazık burada bu adam. Bu adam burada çekiyor, günah değil mi? Bak o da orada çekiyor. Hemen hemen bak Gülten hanımcığıma. Gül.
Nermin ben de kaşığı yedim. Kaşığı sıyırdım sadece.
Sen kaşığı mı yedin? Ah kurban olayım sana. Kalmadı mı?
Yok. Olsun ona yesinler, ben yemeyeyim ya.
Efendim bakın o kadar ruhumuz şey ki hemen hemen ekibime çalışıyorum.
Vallahi.
Ekibim yesin, ben mutlu olurum. Sıkıntı yok.
Şimdi kahve içiyor onlar, kahvenin yanında güzel gider. Vallahi güzel olur kız.
Antepli konuklara duyurulur efendim. Gelirken bol bol fıstıkla gelirseniz sizi yayınımızda ağırlamaktan inanılmaz mutluluk duyacağız. Yani Antep'e buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Nermin'in Enfes Mutfağı'na bekliyoruz efendim. Bize güzel künefe münefe bol fıstıklı gelirken biz de aradan alalım. Artık yapımcı böyle kurtarıyor günü, yapacak bir şey yok.
Serdar şefimizi arayalım.
Ha? Siz bitti, bitti. Bu sunumdan sonra canım.
Taze bitti.
Az sonra gel.
<laughs> Düşecek.
Fındık vereyim yakala. Fındık vereyim yakala.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kız kıyamam, çocuk geldi buraya, dur dur ya işte içimdeki annelik duygusu.
Bonfilemizi yapalım.
Gel oğlum gel. Ya işte kokuyu alan geliyor efendim. Nasıl bir yemek yapıyoruz bakın. Çekelim çekelim Zafer'i de bak. Isır bakayım beğenecek misin? Çekin bakalım beğenecek mi? Tadıyoruz, tadım anı. Böyle canlı canlı yaşıyoruz.
Afiyet olsun. Gitti benim kurabiyeler be.
Kaçtı gitti. Diye gidiyor.
Rabia kahveyle de güzel içersin. İç anam iç.
Neyse şöyle açayım. İşte bak, geleni boş çevirmeyeceksin ki Allah fazla fazla versin efendim. Ve boş çevirmeyeceksin sen.
Bereketi olacak hep.
Kıyamıyorum ya, ne yapayım işte. İçimdeki bu ne derler insan sevgisi. <laughs> Ne yapacağız? 3 malzemeden gerçekten pratik bir kurabiye tarifi yaptık. Üzerlerine birer fındık koyduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.